Merhaba Alfa, naber? Tam konsantre ol. Kadın sizi uzaklaşmaya başladığında, daha soğuk davranmaya başladığında, bu beş şeyi en hızlı şekilde yapın. Sadece size burada aktaracağım şeyi yaparsanız, bu durumu tersine çevirebilir ve bu kadının sizi tekrar kovalamasını sağlayabilirsiniz. Bunlar basit ipuçlarıdır, ancak büyük bir fark yaratırlar. Benim size burada açıklayacağım şeyi bilmeyen birkaç erkek bunu yapar, hatta bazıları bu kadınla şanslarını kaybedebilirler. Her şeyden önce bu videoyu beğenmeyi unutmayın ve kadınların dünyasında daha fazla değerli ipucu öğrenmek için kanala abone olun. Değerlendir durumu. Eğer ilişkiniz iyi gidiyordu ve birdenbire hiçbir açıklama olmadan uzaklaşmaya başladıysa, belki de hoşlanmadığı bir şey yaptınız. Biraz durun ve düşünün, birlikte olduğunuz her anı değerlendirin. Onun duygularını incitebilecek herhangi bir şeyi düşünün. Bu, kayınvalidenizle şaka yapmak ve başka bir kadına göz kırpmak da dahil. Kadınların gözlemci varlıklar olduğunu anlayın. Güneş gözlüğü takıyor olsanız bile, başka birine bakarsanız bile bunu bilecektir. Eğer gözlem sanatında bir ninja olduğunuzu düşünüyorsanız, büyük bir yanılgı içindesiniz. Kadınlar bu sanatı uzun zaman önce öğrendi. Olun önceliğiniz. Hayatınızda kendinizin her zaman önceliğiniz olduğunu anlayın. Her zaman önce siz olmalısınız. Hayatınızın otobüsünde olduğunuzu hayal edin, sürücü koltuğunda kimin olmasını istersiniz? Açıktır ki bu siz olmalısınız. Başkalarının hayatınızın yönünü belirlediği bir yolcu koltuğunda otururken kendi hayatınızı geçerken izleyemezsiniz. Hayatınızın her alanında aynı olacak, özellikle de aşk ilişkilerinizde. Birçok erkek, mutlu olabilmek için bir kadına ihtiyaçları olduğunu, kadın varlığı olmadan hayatlarının eksik olacağını düşünür. Bu görüşle hareket ederek kendilerine ilgi gösteren her kadının peşinden koşar ve her şeyi bu kişi etrafında döndürmeye başlarlar. Bunun aksini yaptığınızda, hayatınızda daha önemli şeyler olduğunu bildiğinizde yüksek değerli bir erkek olursunuz. Doğru türdeki kadınları kolayca çekebilen bir erkek olursunuz. Peşinden gitme. Tekrar vurgulayacağım. Bu kadının her zaman ortadan kaybolmasını beklediği bir konfor alanı yaratmasına izin vermeyin. Çünkü biliyor ki her zaman peşinden geleceksiniz. Ona sizi aptal gibi kullanma rahatlığı sağlamayın. Ona arkasından gitmeniz, hatta size ilgi göstermese veya sizi uzaklaştırmış olsa bile az şeyi kabul ettiğinizi, sevgi kırıntıları karşılığında her şeyi kabul ettiğinizi gösterir. Ve bu da bir kadını bu şekilde davranmaya iten şeydir. Eğer bu tür bir erkekseniz, ne onun ne de hiçbir kadının size saygı göstermeyeceğini anlamalısınız.
Bu cümlenin kafanızda yer etmesine izin verin. Bir kadını bir ihtiyaç olarak görürseniz, o sizi sadece bir seçenek olarak görür. Mutlu olmak için kimseye ihtiyacınız yok, sadece kendinize ihtiyacınız var. Mutluluğunuzun birinin yanınızda olmasına bağlı olduğuna inanmaya devam ederseniz, herhangi bir kadın tarafından manipüle edilmeye açık olursunuz. Buz taktiğini kullan. Bir kadın uzaklaşmaya başladığında bu üç şeyi gösterebilir. Ya ilgisini kaybetti, ya oynuyor ya da son olarak onu memnun etmeyen bir şey yaptın. Onun sadece seninle oynadığı düşünce çizgisini takip ederek ona buz gibi davranmalısın. Bunu bazı davetleri reddederek, mesajlarına daha geç cevap vererek yapabilirsin. Bu şekilde onun umursamazlığına aldırış etmediğini görecek ve işte o zaman bu kadın peşinden koşmaya başlayacak. Ama tabii ki hala en azından biraz ilgisi varsa senin peşinden gelecek. Eğer ortadan kaybolursa bu da bu kadının hiç ilgilenmediği anlamına gelir. Uyan. Eğer ilgi varsa ve sadece naz yapıyorsa ona buz gibi davrandığında seni kaybetmekten korkacak. Herkes biliyor ki yokluk rekabet için zemin hazırlar. Onun gözünden kaybol. Dostum, eğer bu kadın sizi bir kedi fare oyununda oynamak için rahat hissediyorsa, bu onun bunu yapması için size açık kapı bıraktığınız anlamına gelir. Bir kadın sadece bir erkekle oynamak için rahat hisseder, o erkeğin her zaman uygun olacağından emin olduğunda. Ona sonsuza kadar beklemeyeceğinizi gösterdiğinizde, bu onda bir korku, bir aciliyet hissi yaratır ve sizin ilginizi çekmeye çalışır. Biraz kaybolun, onun gözünden biraz kaybolun. Onun sorgulamaya başlamasını sağlayın. O, sizin kiminle olduğunuz, nerede olduğunuz ve nasıl olduğunuz hakkında sorgulamaya başladığında, size yetişmek için bir yol bulacaktır. Kadınlar dünyası hakkında daha fazla şey öğrenmek ve her zaman kadınların on adım önünde olmak için kanala abone olmayı unutmayın. Ve eğer bugünkü içerik hoşunuza gitti ise beğenmeyi unutmayın. Aşağıda bırakacağım kartı izleyerek kadınların sevdiği ancak az erkeğin yaptığı yedi şeyi izleyin.